Selam.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba başkanım. Hoş bulduk.
Bu tarafa doğru. Buyurun. Hemen anlaşalım. Hoş geldiniz. Tamam, yatay da alıyorum tamam. Buradayız, bakalım. O video çekiyor, buraya bakalım.
Güzel e, insanlarımız artık görüyorlar. Yani başkanımızın masasından kendisi ifade edecektir. seksen bir ile e, altı yüz seksen bir refah projesi var. İşte nereli? Konya. Konya'da Cenab-ı Allah yer altına yer üstüne ne nimet vermiş, ne maden vermiş. Bu madenlerin bir horoz dövüşü mantığıyla haykürt demeyen, e, açıklanabilir bir şekilde kaynakları, işte projeleri sunan, çözüm üreten bir lider. İnsanlar da artık bunu gerçek manada görüyor. Yani gerçekten evet, bir Fatih Erbakan'ı dinlediğiniz zaman orada
Tamam. Şu an video alıyoruz. Fotoğraf alacağım.
Başkanım, sizden güzel bir proje bekliyoruz.
İnşallah bak sizden de büyük bir sahip çıkmanızı bekliyoruz inşallah. Konya'da Allah razı olsun. İnşallah.
Hayırlı olsun başkanım.
Konyalı hemşerimizin Zeytinburnu'nda Allah'ın izniyle bir gücü var. İnşallah Erbakan hocamızın partisi Yeniden Refah Partisi. Allah'ın izniyle buraya Baba Ocağı'na dönüş diyoruz biz zaten. Bütün Konyalı hemşerimizi inşallah Baba Ocağı'na bekliyoruz bu süreçte.
E-Devlet'e girince hepsi
Maşallah.
Görüşmek üzere.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Başkanım,
Allah hayırlı mübarek etsin. Bugün bir besmeleyi çektik.
Başkanım ben daha önce besmele çekmiştim.
Çekmiş Maşallah.
Yem yem olmuştum.
Allah razı olsun. İnşallah cami.